Arkadaşlar şimdi altıncı sınıf ses ve özellikleri fen bilgisi dersinden beşinci üniteden devam edeceğiz. Öğrencimiz Yunus Emre ile birlikte, o benim co-pilotum.
Evet.
altıncı sınıf co-pilotum benim. Şimdi sesin özellikleri çok uzun bir ünite değil. Bunları anlatalım güzelce. Daha sonra soru çözümü videosu da atmaya çalışalım. Evet. Ses ve özellikleri. Ne diyor? Bir ses kaynağı tarafından oluşturulan titreşimlerin ses olduğunu öğrenmiştik. Yani ses ne demekti? Geçen senelerden hatırlayalım. Ses bir kaynağın titremesi sonucu oluşan, yani gürültü de demeyelim de titremesi sonucu oluşur diyelim.
Evet. Titremesi sonucu oluşan gürültü.
Oluşan bir aslında enerji dalgasıdır.
Evet.
Tamam mı? Ses. Mesela diyelim ki gitarın teline dokunduğumuz zaman ses çıkar, değil mi?
Evet.
Davula vurduğumuz zaman ses çıkar.
Ses çıkar.
Flütü üflediğimiz zaman mesela içindeki hava titrer, ses çıkar.
Evet. Mesela konuştuğumuz zaman ses çıkar.
Boğazımızdaki ses tellerimiz değil mi titriyor?
Evet.
Ne dedik yani burada? Titreşim sonucu oluşan ses dalgalar halinde her yöne yayılır.
Evet.
Mesela durgun bir suya taş attığınızı düşünün. O taşın dalgalar halinde, su dalgaları tabii o, yayıldığı gibi ses de bu şekilde dalgalar halinde yayılır.
Evet. Yayılır.
Mesela bunu öğrenmemizin en iyi yöntemlerinden bir tanesi. Mesela mumun yanında ya da bir ateşin yanında böyle konuştuğumuz zaman ağzımızdan çıkan ses dalgaları o alevi titreştirir, dalgalandırır değil mi?
Evet.
Bayrağın dalgalanması gibi dalgalanır. Ses dalgaları bir maddeyle karşılaştığında etkileşime girer. Mesela bir maddeye çarpıp geri dönebilir. İşte yankı diyorduk ya.
Evet. Evet. Hava olmadığı.
Yani ses yansıyabilir.
Evet.
Bazı durumlarda biz buna yankı diyorduk değil mi? Belli bir mesafeden sesin tekrar bize geri gelmesiydi.
Evet.
Bazen ses bir maddeye çarptığı zaman mesela diyelim ki bir e, e, büyük gürültü oldu ya da bir yerde bir mesela bir bomba patladı. Sesten dolayı camlar kırılıyor mesela değil mi?
Evet.
Sesin etkisiyle, yani sesin bir enerji olduğunu e, buradan ispatlamış oluyoruz. Ses tanecikler yoluyla aktarılır. Bu yüzden ses boşlukta yayılmaz. Işık gibi değil. Işık boşlukta da yayılıyor.
Evet.
Ses boşlukta yayılmıyor.
Yayılmaz.
Tamam mı? Ses tanecikler yoluyla aktarılır. Burada tanecikler hareket etmiyor. Tanecikler gelen enerjiyi yanındaki taneciğe aktararak bu şekilde ilerliyor.
Evet.
Zaten burada da bir ses dalgası örneği gösterilmiş.
Vermiş.
Şimdi sesin yayılmasına bakalım. <clears throat> Ses taneciklerle aktarıldığı için farklı maddelerle etkileştiğinde sesin iletim hızı da farklı olur. Yani şunu demek istiyor. Sesi madem tanecikler iletiyor. Şimdi katının tanecikleri, bak burada mesela katının tanecikleri daha hızlı iletecek değil mi?
Boşlukları az olduğu için katı da evet.
Mesela sıvının tanecikleri, gazın tanecikleri, bunların hepsini
Gazda çok zor gider.
Yani çok zor değil, yine hızlı gidiyor da e, katıya göre zor gider.
Evet. Aynen.
Öyle diyelim, yavaş gider. Ya da zor değil de yavaş gider tabirini kullansak daha iyi olur. Sesin iletiminde sesin etkileştiği maddenin tanecikleri arasındaki boşluk çok önemlidir. Çünkü e, mesela diyelim ki şey düşünün, e, inşaat tuğlası taşıyan kişileri düşün. Bir tuğla, bir kamyon tuğlayı on kişi taşıyor. Mesela bunlar ikişer metre aralıklarla durmuş.
Evet.
Bir de otuz kişi taşıyor. Bunlar da onar santim aralıklarla durmuş. otuz kişi daha hızlı hızlı taşırlar değil mi?
Evet.
Sesin etkileştiği maddenin tanecikleri birbirine ne kadar yakınsa, yani katıdaki gibi, sesin iletimi de o kadar hızlı olurken maddenin tanecikleri birbirinden ne kadar uzaksa, yani gaz gibi, sesin iletimi de o kadar yavaş olur. Mesela bunu en iyi örneğini şöyle anlayabiliriz. Mesela tren rayına kulağımızı dayadığımız zaman, tabii bunu normalde yani çok dikkatli bir şekilde yapılması gereken bir şey ya da yap, siz yapmayın yani ben ben yapılmışını söyleyeyim.
Evet, tren yoksa gelirse kafamıza
Tren, e, tren şu an görünmüyor diyelim. Treni görmüyorsun. Havadan ses gelmiyor. Ama yakınlarda bir yerde raylara kulağını dayadığın zaman o trenin raylardaki titreşim sesini duyabilirsin.
veya gök gürültüsündeki inen şeyi ha
O ama o şey farklı bir konu. O ışığın sesten daha hızlı yayıldığı meselesi. Mesela fillerin ayaklarında da yine titreşimleri algılayan şeyler var. Böyle e, uzaktan gelen bir hayvanı ayaklarıyla hissedebiliyor. Ya da eskiden mesela kulaklarını yere dayıyorlarmış savaşırken falan.
evet
Ordunun geldiğini mesela uzaktan ordu geliyor ya, yerdeki titreşimlerden ne yapıyorlar?
anlıyorlar.
Anlıyorlar. Bu sebeple ses en hızlı nerede yayılıyor? Katılarda, en yavaş gazlarda yayılıyor diyebiliriz. Şimdi hava dolu bir ortam var. Havası boşaltılmış bir ortam var. Şimdi havası boşaltılmış bir ortamda saat çalsa da biz bunu duyamayız. Neden?
Evet.
Çünkü buradan çıkan ses dalgasının burada gidecek bir yeri yok. Gidemiyor.
Evet.
Çünkü gitmesi için taneciğe ihtiyacı var.
Evet.
Tanecik de olmayınca, yani düşün pil var, elektrik kablosu yok. Kablo olmayınca ben e, ampulü yakamıyorum yani.
T- şey
Öyle bir şey düşün. Ne diyor? Demek ki ses maddesel ortamlarda yayılıyor. Maddesel olmayan ortamlarda ses yayılmaz. Yani uzay boşluğunda ses yayılmaz.
evet yayılmaz.
Bunu da en güzel örneğini nasıl anlayabiliriz? Uzayda oluşan güneş patlamalarının sesi dünyaya gelmiyor.
Evet.
Çünkü arada boşluk var. Tamam mı?
Bir de meteorlar mesela başka gezegenlere şiddetli bir çarpış sesi de gelmiyor.
Yine gelmiyor bize. Yine bize gelmiyor. Mesela burada bir deneyelim demiş. Kalemi ne diyor? Sıraya vurup çıkan sesi dinleyelim. Daha sonra aynı şiddette kalemi sıraya vurup kulağımızı masaya koyup dinleyelim. Yani masaya koyduğun zaman sesin daha hızlı bir şekilde geldiğini görebiliriz.
Evet.
Sesin farklı ortamlarda farklı duyulması meselesine bakalım şimdi. Farklı cisimler üzerinden elde edilen sesler birbirinden farklıdır. Mesela bir gitarın telinden elde edilen sesle bir flütten elde edilen ses, bir e, davuldan elde edilen ses. Hatta davuldan farklı olur, dümbelekten farklı olur, gitardan farklı olur, sazdan farklı olur. Sazın her bir telinden de bile farklı olur, değil mi? Telin inceliği, kalınlığı, gerginliği hepsi etkiler bunları.
Evet.
Aynı sesi farklı ortamlarda da farklı duyarız. Mesela bir ses var. Mesela balinanın sesi var. Mesela onu denizin içinde farklı duyarız. Denizin dışında farklı duyarız yani.
Evet.
Bir pet şişeye cetvelle vurduğumuzda farklı, tahta kalemle vurduğumuzda farklı, demir çubukla vurduğumuzda farklı sesler duyarız, değil mi?
Farklı.
Farklı enstrümanlardan aynı notaya bastığımızda mesela flütte de do notası var, gitarda da do notası var, piyanoda da do notası var.
Evet ama hepsinde bastığınız zaman farklı farklı.
Ama her birinin sesi farklı farklı çıkıyor, değil mi? Farklı sesler duyarız. Örneğin e, ne diyor? Kemanda ve gitarda do notasına bastığım zaman seslerin birbirinden farklı olması gibi. Yani ses kaynakları farklı olunca duyulan sesler de ne oluyor? Farklı oluyor.
Farklı oluyor.
Aynı ses kaynağından çıkan sesler farklı ortamlarda da farklı duyuyor. Mesela diyelim ki bir gitarı e, bir e, farklı ortamda bir de başka bir farklı ortamda çaldığın zaman yine duyulan seslerde bir fark oluşuyor.
Evet. Evet.
Mesela tren yolunun kenarlarında duyduğumuz ses ile tren rayına kulağımızı dayadığımızda gelen ses farklıdır. Yani birisi havadan geliyor, biri de kat, demirden geliyor. Gelen sesler farklıdır.
Evet.
Yine denizde yüzerken duyduğumuz vapurun sesiyle suyun dışındayken duyduğumuz vapurun sesi de yine farklıdır. Bu adam da nasıl bir denizde yüzüyorsa artık, yani denizde yüzüyor, yanından vapur geçiyor yani.
Yine farklı.
İlginç.
Aynen.
Boğaz'da yüzüyor demek ki yani İstanbul Boğazı'nda. Not ne diyor? Ses eğer ses kaynağına yakın bir yerden duyuluyorsa şiddetli olur. Ses kaynağından uzak bir yerden duyuluyorsa zayıf işitilir. Mesela ben şimdi burada iyice e, ağzımı tabletin içine kadar sokup bağırsam şiddetli bir ses duyulur. Ama uzaktan konuşsam, öbür odadan konuşsam zayıf duyulur gibi.
Evet.
Şimdi sesin süratiyle alakalı e, meselelere bakalım. Sesin tabii belli bir sürati var. Yani saniyede üç yüz kırk metre ilerliyor ses. Şimdi sesten daha hızlı giden uçaklar var. Ses kaynağından çıkan ses dalgaları gittiği ortamlarda farklı süratlerle yayılır. Yani bu sesin yayılma hızı katıda daha hızlıdır.
Daha hızlıdır. Sıvıda evet.
Sıvıda biraz daha yavaş, gazda biraz daha yavaş, boşlukta hiç gitmiyor. Tamam mı? Boşlukta hiç gitmiyor. Sesin sürati ışığın süratinden çok azdır. Işık çok daha hızlı.
Evet.
Tamam.
Mesela gök gürültüsü çaktığı zaman da en başta şey görürüz sonra evet.
Evet, önce ışığı duyuyoruz, sonra sesi geliyor. Sesin yayılma sürati saniyede üç yüz kırk metredir. Yani bir saniyede üç yüz kırk metre gidiyor ses. Yani ses hava ortamında bir saniyede üç yüz kırk metre yol alıyor. Mesela yağmurlu bir havada önce şimşek çakmasını, ardından gök gürültüsünü duyarız. Bunun sebebi ışığın daha süratli gitmesidir. Ya da bir radyonun sesini açtığımızda sesin sürati değişmez. Ortam değiştiği sürece sesin yayılma hızında da bir değişiklik olmuyor.
Evet.
Ses sürati e, aşıldığında yüksek basınçtan dolayı bir patlama sesi duyulur. Buna da ses patlaması diyorlar. Mesela bazen uçaklar e, ses hızından daha hızlı gidince böyle bir patlama sesi gibi sesler duyulabiliyor.
Demek ki sesin yayılma sürati nelere bağlı? Ortamın sıcaklığına da bağlı. Mesela ortam sıcaksa tanecikler daha hızlı olduğundan, havadaki tanecikler daha hızlı olunca daha hızlı aktarıyorlar.
Evet.
Yani sıcak havada ses daha hızlı ilerliyor. Ortamdaki taneciklerin arasındaki mesafe. Yani bu iki şeye bağlı. Bir, ortamın sıcaklığına, bir de tanecikler arasındaki mesafeye bağlı. Ne? Sesin sürati. Mesela bak burada bazı örnekler var. Mesela demir. Şimdi yirmi derecede demirde beş bin yüz otuz metre bir saniyede. yüz derecelik demirde beş bin üç yüz saniyede metre gidiyor. Yani demirin sıcaklığı arttıkça ne oluyor?
Arttıkça e, aynen artıyor.
Demirin e, içinde giden sesin sürati de artıyor. Mesela aynı şekilde suda da bak sıcaklık arttıkça artmış ve mesela yirmi derecede demirdeki sürate bak, yirmi derece sudaki sürate bak. Çok düşüyor değil mi? Katıdan sıvıya geldiği zaman.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Katıdan sıvıya geldiği zaman çok düşüyor.
Bir de mesela suyun içinde de böyle bağırmaya çalıştığımız zaman şey olmaz, böyle yavaş yavaş gider.
Yani katıya göre yavaş gider.
Evet.
Havadan daha hızlı gider ama. Ortam yoğunluğu arttıkça tanecikler birbirine daha yakın olacağından sesin yayılma sürati de artar. Mesela havada üç yüz kırk ile yayılıyor. Suda bin dört yüz altmış üçte, bakırda beş bin yüz otuz.
Da
Yani katı gazdan, gazdan sıvıya, sıvıdan da katıya doğru gittikçe sesin yayılma sürati ne oluyor? Artıyor. Çünkü tanecikler birbirine yakınlaşıyorlar.
artıyor.
Örneğin ne diyor bak, bir bölgeye yıldırım düştükten sonra gök gürültüsünün dört saniye sonra geldiği duyulmuştur. Şimdi yıldırımdan sonra gök gürültüsü dört saniyede geliyorsa diyor ki kaç metre uzaktadır bu kişi, bulunduğu yer yıldırımın düştüğü yere ne kadar uzaktadır? Şimdi dört saniyede ses bize geliyorsa eğer bir saniyede üç yüz kırk gideceğinden üç yüz kırk çarpı dört yani bin üç yüz altmış metre uzaktadır ki anca dört saniyede ne yapmış?
üç yüz kırk çarpı dört metre uzakta.
Bize gelmiş.
Bize gelmiş.
Sesin bir enerji olduğuyla alakalı meselelere bakalım şimdi. De zaten dersin başında biraz söylemiştim. Ses bir enerjidir, tamam mı? Bunun en iyi örneği işte ses bombası patladığı zaman camların kırılması.
Kırılması.
Mesela bazı o, opera sanatçıları var. Mesela bağırarak camı, bardağı patlatıyorlar değil mi?
Evet.
Kırıyorlar. Ee, ses başka bir enerji türüne de dönüşebilir. Yani bütün enerjiler zaten birbirine dönüşebiliyor.
Evet.
Ses bombaları patladığında yakın bölgelerdeki camların kırılması, yine yoğun kar bulunan dağlarda ses yapıldığında çığ düşmesi. Mesela dağda hiçbir şey yokken e, bir şey olmuyor. Bağırıyorlar, bağırıyorlar dağda birden. O ses dalgaları gidip karlara çarpıp karları aşağı doğru indiriyor. Çığ düşüyor. Yine böbrek taşlarının ses dalgasıyla kırılması. Ses dalgası gönderiyorlar ultrasonik. Böbrek taşlarını kırıyorlar. Opera sanatçılarının sesleriyle cam bardağı çatlatmaları, şiddetli ses veren hoparlörün yanındaki mumu titreşmesi, bunların hepsi sesin bir enerji olduğunu işte burada şekildeki gibi gösteriyor bize.
Evet. Şiddetli ses veren.
Sesin maddeyle etkileşimine bakalım şimdi. Ses bazen bir engele çarptığında geldiği ortama geri döner. Bu olaya sesin yansıması denir. Aynı ışığın yansıması gibi.
Evet.
Çarpıp geri dönüyor. Ses eğer pürüzsüz bir engelle karşılaşırsa geldiği yönden geri yansır. Mesela böyle geliyor. Tak böyle geri yansıyor. Pürüzsüz bir duvara çarptı. Ses eğer pürüzlü bir engelle karşılaşırsa da mesela böyle çarpıyor ya, yukarıya aşağıya böyle değişik yerlere yayılabilir.
Ve şeyi de azaltmak için de yankıyı da azaltmak için de yerlere halı koyarız.
Evet, o da önemli şey. Mesela diyelim ki bazı maddeler de ses yalıtımı yapıyor. Mesela kar yağdığı zaman ortalık çok sessiz olur. Kar mesela ses yalıtımı yapar.
Evet.
Gemilerde denizlilerin derinliğini ölçmek için sonar cihazı kullanılır. Sonar cihazı ses dalgalarıyla uzaklığı ölçmeye yarayan. Yarasalar da böyle uçuyor.
Evet.
Yarasalar mesela ses dalgası gönderiyor. Diyelim şurada bir yarasa var, burada bir duvar var. Ses dalgası gönderiyor. Bu ses dalgası gidip çarpıp geri dönene kadar sesin gitme gelme hızından hemen yarasa orada aklından bir matematik problemi yaparak aradaki mesafeyi hemen ölçüyor.
Evet.
Aynı cihazlar, sonar cihazlar işte geminin mesela buradan ses dalgası gönderiyor. Buradaki taşların uzaklıklarını hesaplıyor. Yani de, denizin derinliğini ölçmüş oluyor. Mesela yunuslar avlarını, yunus balıkları avlarını böyle yakalıyorlar.
Evet.
Ses dalgaları gönderiyorlar.
Titreşiyor.
Bir balık sürüsüne çarpıp geri döndüğü zaman hemen onların yerlerini tespit ediyorlar. Tamam mı? Yine mesela ultrason cihazı sesin yansıması prensibiyle çalışan cihazlardır. Maden yataklarının tespit edilmesinde de sesin yansıması. Mesela maden yataklarında işte bir yerde demir madeni mi var, bakır, ses dalgası gönderiyorlar.
Evet.
İleride bakıyorlar ses dalgaları yamuk yumuk gitmeye başladı. Diyorlar ki burada bir maden var herhalde, başka bir şey var diyorlar.
Evet.
Yine yarasalar yönlerini bulmak için ses dalgaları gönderiyor ve sesin yansıma süresine göre ne yapıyor? Gideceği yöne karar verirken yunuslar da sesin yansımasına göre balık sürülerini tespit ediyorlar.
Balık sürülerini takip ediyor.
Sesin bir engelle karşılaştıktan sonra tekrar duyulmasına yankı denir. Bak, çarpıp geri dönmesine yansıma, tekrar sana gelip geri duyulmasına da yankı denir.
Yansıma.
Yankı olması için en az on yedi metre mesafe olması lazım. Yani ses gidip çarptı, geri geldi. Şuradaki mesafenin en az on yedi metre olması lazım.
Evet.
Etrafında boş olması lazım. Peki sesin soğurulması ne? Soğurulma demek emmek, absorbe etmek, tamam mı? Mesela ışığın soğurulması gibi.
Hı hı.
Mesela diyelim ki güneşte duruyorsun, ısınıyorsun, ışığı soğuruyorsun.
Evet.
Ses de böyle soğurulur. Mesela diyelim ki böyle içi boşluklu plast, böyle sünger gibi şeyler sesi soğurur. Mesela diyelim ki e, kulak cihazı satan yerlere gittiyseniz hiç daha önce, orada böyle duvarlara böyle süngerler falan konulur ki orada adam sesi iyi duysun, hemen cihazı orada satıyorlar yani.
Evet.
Dışarı gelince gene hiçbir şey duymuyorsun böyle.
Evet.
Kandırıyorlar, gönderiyorlar adamları. Neyse. Şimdi sesin etkileştiği maddeler tarafından emilmesine sesin soğurulması denir. Bak, yumuşak, pürüzlü ve gözenekli yüzeyler sesi daha çok soğurur. Tamam mı?
Hı hı.
Mesela ses yalıtımı için ne yapıyorlar? Binalarda duvarların arasına bu straforlardan koyuyorlar ki bu sen evde mesela bağırıyorsun, üst kattaki adama gitmesin.
Duvarların evet.
Tabii mesela bizim üst katta çocuklar var, her akşam smackdown yapıyorlar. Mesela mecbur ses geliyor bize yani.
Bizim de eskiden yukarıda komşularımız böyle hocam çocukları bilye oynuyordu hocam, sürekli o bilyenin sesi geliyordu.
Ee, o da çok rahatsız edici. Böyle komşularımızı rahatsız etmememiz lazım yani.
Bizim şimdi kız da erkenden uyuyor. Yukarıdaki çocuklar da tam saat dokuzda böyle her gün düzenli smackdown yapıyorlar. Küt pat böyle, evet.
Çocuklar deli hocam.
Yani biraz ailelerinde de sıkıntı var bence. Yani uyarmaları lazım. Ya çocuğum aşağıda insan oturuyor. Yani mesela kendileri belki kendilerini insan olarak görmüyor olabilirler ama neyse. Devam edelim. Sert, pürüzsüz ve düzgün yüzeyler sesi daha az soğurur. Mesela cam gibi, parlak mermer gibi şeyler filan.
Evet.
Kar yağdığında ortamın sessizleşmesi kar taneciklerinin boşluklu yapısından sesin soğurmasıyla yine oluyor.
Boşlukta.
Evlerde mesela halı, perde, mobilya gibi eşyalar sesi soğuruyor.
Evet.
Bu yüzden ne oluyor? Boş evlerde ses dolu evlere göre daha fazla duyuluyor. Yine yol kenarında dikilen ağaçlarda sesi soğurur. Mesela adam şimdi köyde oturuyorlar, köyün yanından yol geçiyor. O mesela akıllı olan eski köylüler ne yapıyor? Hemen yolun kenarlarına full ağaçla dolduruyorlar. Arabaların sesi o ağaçlar tarafından soğuruluyor. E, adamların kafası şişmiyor. Her gün her gün yanından araba geçse değil mi?
Evet.
Ses böyle sıkıntı yapar. Peki sesin yalıtımı nasıl yapılıyor? Ona bakalım. Şimdi sesin ortamlar arasında geçişini engellemek, önlemek için ses yalıtımı yapılıyor. Mesela herkes bu ses yalıtımını olmasını ister. Yani ne benim sesim dışarı gitsin isterim ne de dışarıdan ben ses duymak isterim yani.
Evet.
Mesela ben evde diyelim ki maç izliyorum, birden gol diye bağırdım. Mesela üst komşum beni duysun istemem yani o bağırmamı. Ben de komşumu duymak istemem.
Hocam o ses yalıtımı da hocam bize çok lazım.
Evet. Bazı insanlar da duvara özellikle kulağını koyup dinlemeye çalışıyor değil mi? Evet, değişik.
Aynen.
Onlar böyle ses yalıtımına karşı insanlar yani. Ses yalıtımı yaptırılırken sesi soğuran maddeler, yani sesi emen, absorbe eden maddeler seçilir.
Evet. Evet. Hatta hocam sanki o ses yalıtımında plastik gibi bir şey koyuyorlar oraya.
O şey işte strafor köpük diyorlar ona.
Evet.
Strafor. Ses yalıtım malzemesi seçilirken genellikle boşluk yapıdaki maddeler seçilir. Çünkü ses boşlukta iletilmez.
İletilmez.
Arada boşluklar olacak. Mesela kent yaşamında insanı rahatsız eden en önemli faktörlerden birisi de gürültü kirliliğidir. Evet, çok önemli bu.
Evet.
Gürültü kirliliğinden korunmak için ses yalıtımını e, ne yapmak lazım? Çok dikkat yapmak lazım yani dikkatli yapmak lazım.
Çözmek lazım.
Mesela apartman yaşamında evlerdeki seslerin birbirine gitmemesi ses yalıtımı sayesinde sağlanır. Yine iş yerlerinde trafik sesleri, yol çalışma sesleri, insan ve hayvan sesleri içeri gelmemesini engellemek için yine ses yalıtımı yapılıyor.
Evet.
Mesela müzik kayıt stüdyolarında, sinema salonlarında sesin etrafa yayılmasını engellemek için ses yalıtımı yapılır.
Etrafa yayılmasın.
Mesela sinemaya gidiyorsun, dışarıda A V M'deki gürültü hiç gelmiyor değil mi yani?
Evet. Aynen hocam.
Gerçi şimdi koronadan sinema da kalmadı da neyse.
Yan salondaki şeyde ses de gelmiyor.
Evet, millet artık Netflix'ten izliyor.
Aynen.
Ses yalıtımı için geliştirilen teknolojik ve mimari uygulamalar var. Mesela şimdi eski camiler var. Mesela şimdi ha mesela İstanbul'daki o Büyük Sultanahmet camileri, şu böyle eski camiler var.
Onlarda hiç ses yalıtımı şey çok var.
Böyle e, yapıl öyle bir mimariyle yapılmış ki Koskocaman cami, hoca mihrapta böyle Kur'an okuyor, duayı okuyor mesela.
Herkes duyuyor.
Mikrofon da yok eskiden.
Evet.
Caminin en arkasındaki adama kadar ses gidiyor yani. Öyle bir düzen yapılmış yani.
Hatta hocam belki halen daha hocam o sistemi kullanmaya çalışıyorlar.
Buna akustik sanatı diyorlar. Evet.
Evet.
Ne diyor? Ses yalıtımının daha iyi yapılabilmesi için teknolojik uygulamalar geliştirilmiş.
Gel.
Seslerin geçişini önlemek için kullanılan maddelere ses yalıtım malzemeleri dediğini söyledik zaten. Bu malzemelerin özellikleri ne olacaktı? Yalıtım yapılacak yere göre de farklılık gösteriyor.
Farklılık gösterir.
Ses yalıtım malzemeleri sesi soğuran, iletmeyen ya da az ileten maddelerden yapılır. Bunların hepsini söyledik. Ses yalıtımı ile ilgili mimari uygulamalar yapılırken genellikle aşağıdaki yalıtım malzemeleri. Mesela cam yünü, keçe, işte bak strafor köpük, çift cam, pamuk, lastik gibi şeyler yapılıyor.
Cam yünü, keçi, strafor, çift cam.
Evet.
Hocam mesela bizde çift cam olmasına rağmen halen de arabaların gürültüleri geliyor.
E o kadar olacak artık, yapacak bir şey yok.
Hani
Binaların sağlam olması için demir, beton, ahşap gibi maddeler kullanılması gerekiyor. Fakat bu maddeler ses yalıtımına katkı sağlamak amacıyla delikli ve boşluklu.
Gerekli Evet.
Değil mi? Tuğlaların delikleri falan oluyor. Örneğin mesela tuğla yapı itibariyle sert ve sağlam, boşluklu olmasıyla da ne yapıyor? Yalıtım yapıyor aslında. Yine binalardaki sert yapıların arasına yalıtım malzemeleri döşeniyor.
Döşeniyor.
Araçlarda ses çıkaran kısımlar mesela kaput, egzoz vesaire, buralara da yine arabalar yapılırken yalıtım malzemeleri döşeniyor. Yine ses dalgalarının yayılmasını, sesin özelliklerini, sesin bulunduğu ortama göre etkileşilmesini ve duyulmasını inceleyen bilim dalında da ne demiştik az önce? Akustik demiştik.
Demiş.
Akustik sesin bu özelliklerini inceleyen bir bilim dalıdır. Akustik özellikler bazı ortamlar için oldukça önemlidir. Mesela şimdi bak camiler, tiyatro salonları, sinema salonları, ses kayıt stüdyoları, amfiler, e, stadyumlar, konferans salonları filan bunların hepsinde akustik özelliklere dikkat edilmeli.
Evet. Tiyatro salonu. Evet. Akustik özellikleri
Mesela Mimar Sinan'ın yaptırdığı Süleymaniye Camii, yine Antalya'daki Aspendos Antik Tiyatro, bu akustik özellikler. Ben buralara gitmiştim. Mesela bir bağırıyorsun şu Aspendos'ta, yukarıdan bağırıyorsun, aşağıya gidiyor ses. Yani hiç mikrofon yok, bir şey yok. Herkes seni net bir şekilde duyabiliyor.
duyabiliyor.
Hemen konuyla alakalı şöyle test sorularına bakalım. Birkaç tane de şöyle kaç tane test sorusu varmış? Ee, bir sekiz tane burada var.
Sekiz tane var. Bir de hocam sekiz, on altı
Bir, bir sekiz, bir sekiz on altı tane test var. Bir bakalım şunlara hemen. Şimdi diyor ki sesin yayılma, yayılma sürati yukarıdakilerden hangilerine bağlıdır? Şimdi bak, ortamın sıcaklığına bağlıydı, ortamın yoğunluğuna bağlıydı. Ortamın büyüklüğüne falan bağlı değildi değil mi?
değildi.
Yani C şıkkı oldu bu. Ee, yukarıdaki bilgilerden doğru olanlara D koyalım. Şimdi farklı seslerin yayılma süratleri de farklıdır diyor.
Evet.
Şimdi e, sesin yayılma sürati ortama bağlıdır aslında.
Ha.
Yani mesela diyelim ki şimdi bak, Aynı odadasın, tamam mı?
Sudaysam
Bir gitardan ses çıkıyor, bir flütten. Bunların süratleri aynı olur.
Evet.
Yani sesin e, farklı olması sesin süratini etkilemez.
Ha, yani bu yanlış bir şey.
Sesin sürati, tabii bu yanlış bir şey. Sesin sürati ortama bağlıdır. Tamam, ortam. Ortam yoğun mu, sıcak mı, bunlara bağlı. Işığın sürati sesten fazladır dedik, doğru.
Evet.
Ses maddesel ortamlarda yayılır dedik, doğru.
Doğru.
Yani Adana merkez oldu.
Adana.
Şimdi sesin bir engele çarptıktan sonra geldiği ortama geri dönmesine yansıma, yansıma denir.
Yansıma.
Verilen bu cümlenin doğru tamamlaması sesin yansıması. Tekrar duyulmasına yankıma diyordu değil mi?
Evet.
Sesin maddelere göre e, yayılma hızının doğru sıralaması en hızlı katılarda yayılıyor, en yavaş gazlarda yayılacak.
Doğru. Katılarda yayılır. Gazlarda. Mesela hocam uçaktayken de konuştuğumuz zaman sesimiz zor gider.
Evet. Aşağıdakilerden hangisi sesin bir enerji olduğunu ispat etmez diyor.
Etmez.
Çok yüksek sesle camların kırılması ispat eder.
Evet.
Hoparlörün yanındaki perdenin hareket etmesi ispat eder.
Evet.
Sesin boşlukta yayılmaması bu sesin enerjiyle olup olmamasıyla alakası bir durum yok.
Yo. Evet.
Evet. Aşağıdakilerden hangisi sesin e, yansımasından yararlanılmaz diyor.
Yaralan.
Yunusların ses dalgalarıyla balık sürülerini tespit etmesinde var, yararlanıyor.
Evet.
Yine sonar cihazlarda da var.
Gemilerin. Evet.
Yarasaların yine ses dalgalarıyla yönlerini bulması da var.
Evet. Bu da ama ses yalıtımı yapmasıyla alakası yok.
E, ses yalıtımı ayrı bir şey. Yani ayrı bir şey bu. Bir ortamda sesin yayılma süratini değiştirmek için aşağıdakilerden hangisini yapmamız etkili olmaz diyor.
Olmaz.
Şimdi sıcaklığını arttırmak değiştirir.
Evet.
Ortamdaki tanecik sayısını değiştirmek değiştirir.
Evet.
Şimdi bak, ortamın yoğunluğunu azaltmak da değiştirir ama bak sesin kaynağının bir önemi yoktur.
Ses. Evet ama ses. Evet hocam.
Sesin sürati için ortam, ben bana ortamın özellikleri lazım değil mi?
Evet. Şu anda mesela hocam bulunduğumuz ortamda bir melodika çalsak da aynı ses gelir. Gitar çalsak da aynı ses.
Aynı, aynı süratte, aynı süratte dememiz lazım.
Evet. Aynı süratle pardon.
Heh. Evet, sekizinci ve son sorumuzda çözelim. Yukarıda verilenlerden hangileriyle ilgili? Şimdi bak, evlerde halı, perde, koltuk kullanılması bu ses yalıtımıyla alakalı. Kar yağdığında ortamın sessizleşmesi, inşaatlarda delikli tuğla kullanılması, bu sesin soğurulması, emilmesi, yalıtımıyla alakalı bir durumdur diyerekten testimizi de bitiriyoruz.
Evet. Sorulmaz. Evet.
Herkese de